Anne ben çıkıyorum.
Bir şey soracağım. Sen bu Akgün'ün durumunu ne zamandır biliyorsun?
Ne fark eder?
Kendisi mi söyledi?
Yo. Yani öyle ben tesadüfen öğrenmiş bulundum. Sadece o kadar.
Baba kız güzel sakladınız bugüne kadar.
Anne. Ya. Özür dilerim. Yani ben söylemek istedim ama işte.
Ne? Ne? Ne yapacağım sandın? Biz daha İstanbul'daydık, İzmir'e yerleşmemiştik daha. Markete gitmiştik seninle beraber. Bir adam gelmişti yanına, pis pis sırıtıyordu sana. Sonra ben yanınıza gelince Selim savcıma selam söyleyin, size iyi baksın demişti, hatırlıyor musun? Ben hiç o kadar korkmamıştım Yağmur. Seni kaptığım gibi çıktım marketten, arabayı nasıl sürdüm bilmiyorum. Bir yandan babanı arıyorum, ulaşamıyorum, bir yandan takip mi ediyorlar. Ben o gece aldım İzmir'e taşınma kararını. Çok ağlamıştın. Hatırlıyor musun? Anne ne olur gitmeyelim evimizden, arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum diye. Yani şimdi de ben bu durumu öğrendiğimde aynı şeyi yaşarız diye düşündüysen. Aynı şey değil yani. O zaman baban yüzünden sizin hayatınız tehlikedeydi. Şimdi de Akgün'ün hayatı tehlikede yani. Sizin durumunuzla aynı. Onun da yardıma ihtiyacı var. Öyle bir şey düşündüysen yok yani, tamam mı? Çok güzel olmuş makyajın.
Hı. Tamam ben gideyim anne. Sonra konuşuruz zaten anne.
Sen partiye çağırdın mı Akgün'ü?
Hayır.
Neden?
Nasıl neden?
Akgün senden hoşlanıyor olabilir mi?
Ne?
Sen de bunun farkındasın sanki.
Yok. Ya anne saçmalama ya. Ne hoşlanması, ne farkında olması. Yok. Yok ya zaten bir kere bizim adımız aynı cümlenin içinde bile geçemez.
O kadar.
O kadar. Olamaz.
Tamam ya, <laughs> tamam, Allah Allah. Tamam ya.
Asla.
Tamam.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Tamam olmasın.
Allah'ım yok diyorum.
Al.
İki oldu bu.
Bir gün aklına gelirim. Bunu da bir tek bana anlattı dersin. Öyle anlarsın.
Yani çok, çok ağlama yani. Bırak. Ağlaması gereken ağlasın, sızlansın. Sen ağlama. Gül sen. Çünkü şey oluyor sen gülünce. Güneş gibi bakıyorsun işte.
Olabilir mi acaba? Yok saçmalama Yağmur. Kendine gel.